Teşekkürler, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkürler, hoş geldiniz. Teşekkürler, hoş geldiniz. Haberi ilk okuduğumda Cenk başını yaktı sandım. Nedim çıktı damat. Ben o çocuğu ilk kez göreceğim, inanabiliyor musun? <laughs> Abim yurtta yine, biz burada böyle heykel gibi dikilecek miyiz? Hoş geldin. Hoş geldiniz. Çenenizi kapat, mesut. babaanne böyle ya. Bütün İstanbul sosyetesi dışarıda lay lay etsin. Ben burada o yukarıdakini bekliyorum. Oldu canım, oldu. Yok efendim, neymiş? Nedim Bey bunu almasın diyeymiş. Ben daha ne kadar bekleyeceğim onu ya? Patladım burada. Aman sus, biri duyacak şimdi. Ararım şimdi Nurten'i, getirir damadı. Babaanne. Bak şu yukarıdakine damat deyip durma, tüylerim diken diken oluyor zaten. Bırak şimdi garibi. Sen düğünü düşün. ...takılacak, altınları düşün. Ah benim yakışıklı damadım, ah! Keşke annem baban da hayatta olsaydı. Başında olsaydı da bugün... Çaldır kapat Neriman, hay senin! Ayağına indirmeden de rahat etmiyor, bu kaçıncı? Paşa. Sen konuşacak mısın bakayım? Bir şey mi söyleyeceksin Nedim Bey'im? Hadi! Söyle! Sakın bir daha adını anma. Cemre yok. Düğüm var. Makyajım aktı benim burada beklemekten. Resmen gelinsiz düğün yapıyorlar. Sıkıldım. Şeniz Hanım arayacaktı zamanı gelince. Başlatma şimdi Şeniz Hanım'ından. Bunu aldım diyorum sana. Bunu aldım. Git getir şu yukarıdakini. Çok merak ettim. mı sana nedim beni gönderiyorlar yarın sabah memlekete dönüyorum buradan gitmek zorundayım ama bir yolunu bulup Şeniz. Şeniz mi yaptı? O canavar mı yaptı? Ceren. Ceren. Yeter. Bu kadar yeter. Hadi inelim. Kız sen benim başımı belaya mı sokacaksın? Allah aşkına ne istiyorsun sen kızım? Ne mi istiyorum? Bak. Bak ne istiyorum. Gör bunları, gör. Bunların ne olduğunu biliyor musun? Siz ayakta uyurken bu çocuğa çektirilen işkencenin izleri bunlar. Tövbe töbe. Ne işkencesi? Fizik tedavi de olmuştur. Karısı yaptı. Duyuyor musun beni? Karısı yaptı. Anneni arıyorum ben. Gelsin derdine onu anlat. Benim başıma belaya sokma. Bu. Sana bir şey göstereceğim. Bak kızım, sana göstereyim. Ondan sonra kimi arıyorsan ara. Aşağıda damadı bekliyorlar. Kız kardeşin kuduruyor. Şimdi biri çıkacak yukarı. Ben sana göstereyim. Sonra kimi istiyorsan onu ara. Gel, gel, bak gör. Ne göstereceksin ne? Ah Cemre, Cemre delirdim. <laughs> aç kapıyı, aç kapıyı. Cemre. İstedikleri kadar damadı beklesinler. Sana kapıyı aç. Delirdin mi kızım? Aç şu kapıyı Cemre. Nedim, ben bunu planlamadım. ne kadar para olduğunu bilmiyorum. Cemre. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Aç Hiçbir şey bilmiyorum. Sana diyorum, aç. Ama tek istediğim seninle bu lanet köşkten birlikte kurtulmak. Değildin mi kızım? Aç şu kız. kaçalım mı? Cemre. açmıyorsun. Aç kapıyı, Nurten hala... Cemre! Aç kapıyı! Cemre! Nurten? Cemre! Cemre beni buraya kilitledi Şeniz Hanım! Cemre beni buraya kilitledi. şeyden korkma. Tamam mı? Buradan çıkamayız. Arka kapıya. Anlaşıldı Şeniz Hanım. Herkes de alsın. Hemen hemşireyi bulun. Hemen. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.